Hepinize yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta ekiple beraber hayvanlara dönüşebildiğimiz bir saklambaç oynadık. Daha çok bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı ve videoya 200 like atmayı unutmayın. İsterseniz videomuza geçelim. Evet, oyunumuzdan devam ediyoruz. Bugün yanımda Bilberk abiyle Ayberk abi var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bugün dediğim gibi saklambaç yapıyoruz. Onlar hayvanlara dönüşerek saklanabiliyorlar. Çok güzel bir şey. Ben de saklanacağım bu arada. Ben de onları bu sefer bulmaya çalışıyorum. İkisini de öldürürsem kazanacağım arkadaşlar. Bir sonraki partta da ben saklanacağım.
Dön arkanı.
O zaman arkamı dönüyorum, başlıyoruz abi. Siz de kaçın, bir
Dön arkanı.
Hadi bakalım.
saklanın, bir dönüşün. Okey. Ben saymaya başlıyorum o zaman. Ben abi şimdi sizi bir bıraktım. Bir saklanın biraz, ben sayacağım kendi kendime. Bir anda başlayacağım ondan geriye saymaya.
Bir anda diyorsun. Vay be.
Kurt adam. Aynen öyle abi. Şu an bir şöyle aa bu kurt niye? He tamam, sorun yok abi, tamam, bunlar sizden biri değilmiş. 10 9 8 7 6 5 4 3 2
Dilber kaç kaç kaç. Dilber kaç.
Ne?
1. Başladım abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla hayvanımız var şu an. Hani ben de şu an sayamıyorum. Baya fazla var. Şöyle bir tane vurayım mesela. Tek atıyorum bu arada. Netherite kılıcım var. Netherite.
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 Nasıl okun? Netherite kılıcım var arkadaşlar.
Netherite.
Netherite.
Şu ata da bir denemek istiyorum.
Netherite.
Şu at bir ölür müsün? Abi, bunda da bir şey yokmuş. Her neyse. Şu tavuklardan çok korkuyorum abi. Tavuk olabilirsiniz de bence küçük tavuk yok herhalde. Sadece büyükleri öldürsem yeter diye düşünüyorum. Şöyle bir sana vurayım mesela. Şöyle yok abi, tamam. Tavuklardan da bıraktım. Şöyle abi böyle değişik bir hareket yapan biri yok mu şu an ya? Şöyle bakayım etrafa da. Bak şurada koşuşturan bir şeyler var. Şu kurtlar niye koşuşturuyor mesela?
Bir 15 saniye daha bulamazsan sana ben info vereceğim.
Bunlar da... Okey, öyle yapalım o zaman. Arkadaşlar gerçekten çok zor bu arada. Sizlerden de böyle videoların devamı için like istiyorum. Hani like atmazsanız kalbimi kırarsınız, haberiniz olsun. 200 like'da devamı gelecek böyle avcı serisinin.
Diğer kanallarda abone olun.
Açıklamada da diğer arkadaşlarımın kanalları var. Onlara da abone olabilirsiniz. Şu kurtu da yok abi, tamam, bunlar da değil. Abi köylü müsünüz acaba diyeceğim de.
Info vereyim mi?
Ver abi. Köylü de değil.
Hatta bak iki tane vereceğim. Bir köylü değilim. İki evde değilim.
Evde değilsin. Yani dışarıdasın abi, tamam. Ben şu an katliam yapıyorum.
Evet.
Önüme gelen her hayvana bir tane vuruyorum abi.
Sen nesin Ayberk?
Onu bence söylemeyeyim.
<laughs> Ben ne olduğunu bilmiyorum.
Abi şurada <laughs> tek başına dolaşan bir tane hayvan var. O bu kurt bakayım. Yok, tamam. Şu katırlardan biri olabilir mi acaba diye düşünüyorum da. Şu tavuk ha. Bu katır ne yapıyor? Bu da deli çıktı. Bu da değil. Bu ha.
Sıcak soğuk yapayım mı sana?
Abi sıcak soğuk yapabilirsiniz bu arada.
Adını görüyorum ya.
Evet, sıcak soğuk yapabilirsiniz.
Tamam. İnanılmaz soğuksun bana bak.
Bakayım şöyle.
Soğuk.
Yok abi. Abi nasıl soğuk sıcak ya? Bakayım. Şu an soğuk muyum sıcak mıyım?
Soğuk.
Soğuk mu sıcak mı abi şu an?
Bana soğuksun.
Sana abi o zaman şöyle yapayım.
Bana da soğuksun.
Şimdi soğuk mu sıcak mı?
Bana ılıdın.
Bana soğuksun.
Ilıdım. O zaman şöyle bir yere gideceğim abi. Şuna bakayım. Aa, tek yemedi.
Bana buz gibisin bu arada.
Ha tamam. Yok. Abi şu kurta da yok.
Ya Orhan sen beni bulamayacaksın bence ya.
Abi nasıl bulamayacağım? Bulmam lazım ya. Şu at olamazsın herhalde ya. Bakayım.
<laughs>
Abi. <laughs>
Ayberk eşek mi oldun lan yoksa sen?
Oha, oha.
Abi soğuk sıcak.
Bana buz gibi.
İnanılmaz sıcaksın. <laughs>
Lan bu arı niye burada tek başına? Yok abi bunlar da değil. Nasıl inanılmaz sıcağım ya? Abi bu...
Ben istersen kendi gözümden bak bir tane kayıt aldım, bunu koyarsın videoya.
Tam koyarım abi, koyarım oraya koyarım. Bu tavuk niye ölmüyor? Heh tamam. Yok abi ya. Ne sıcak soğuk şu an.
Artık soğudun ya.
Abi o zaman orada bir yerdesin. Ben oraya doğru geliyorum o zaman.
<laughs> Bilberk ben gideceğim ya.
Ha, hayır hayır. Ben Orhan'ı şu an takip ediyorum.
Ben daha söylememek istiyorum. Orhan bulacaksın beni.
Ben de video çekiyorum şu an. Orhan çok uzakta. Buz gibi şu an.
Abi bir dakika ya. Ben şu an Ayberk abiye fokuslandım. Çok yakın dedi ya ondan. Abi köylülerden biri olacağını düşünmüyorum.
Ama neredeyken dedim, onu bir düşün.
Yani neredeyken dedin evet de yer değiştirmiş de olabilirsin. Burada koşan biri var mesela. Bu yok tamam.
Doğru, mantıklı.
Şöyle belki büyük ihtimalle yerinizde duruyorsunuz. Çünkü koşunca bir tık belli oluyor gibi.
Evet, bir de ben saklandığım yerin çok iyi olduğunu düşünüyorum ya.
Hı hı.
Abi o kadar iyi saklanmışsın ki yani. O kadar sıcakta bulamadıysam seni zaten bence bulabileceğimi düşünmüyorum şu an. O bu
Sana şöyle diyeyim, şu an bir köşedesin ya. O köşeyle alakam yok. Çok ayrı bir köşedeyim.
Orhan çok soğuksun bu arada.
abi o zaman şöyle gideceğim ya. Burada bir yerdesin abi sen.
Bilberk sen evde misin?
Şu eşek olabilir misin?
Bilberk bana ısınıyor Bilberk.
Hayır, evde değilim.
Abi sen bak bu...
<laughs> Bana ısınıyor.
<laughs> Bu sen misin?
<laughs> Evet ben de o. <laughs>
Aa, abi tamam Ayberk abiyi öldürdük. Ayberk abi sen bir spectator'a geç abi.
Tamam.
Ayberk abiyi tokatladık abi. Şimdi Bilberk'i bulma zamanı. Bilberk'i nasıl bulacağız diye düşünüyorum. Sıcak soğuk Bilberk.
Ilıdı.
Bu arada nasıl saklandım? Bence güzeldi.
Abi güzeldi bu arada yani. Harbi güzeldi de. Abi ılıdı diyor. Bak şu tavuk olabilir biliyor musun? Değilmiş.
Ilık. Hala ılık.
Tamam. Hala öldü. Konuşamıyorum ha. Dur. Dur.
Hala sıcak.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sıcak.
Ben az çok...
Hayır, yaklaşma.
O değil mi?
Abi.
Aynen. <laughs>
<laughs> Tamamdır abi çok güzel. İkisini de öldürdüm. Şimdi sıra saklanma sırası bende. Ve arkadaşlar şimdi Ayberk abiyi avcı yaptık. O bizi kovalayacak. Biz de saklanacağız abi. Sen istersen saymaya başla, biz de kaçalım Bilberk'le.
Tamam, ben de senin gibi böyle rastgele bir zamanda
Ha,
Okey, evet öyle yapalım.
ondan geriye sayacağım.
Hadi kaç kaç kaç. Abi şimdi bak size dönüşmeyi de göstereceğim arkadaşlar. O yüzden de çok heyecan yaptım şimdi. Bilberk ne yapacağız? Nereye saklanıyoruz? Ben...
ben saklanacağım. Ben sen kim ne yapıyorsan yap.
Abi gerçekten mi? Her neyse tamam sorun yok. Tekiz abi. Bak şuraya geçtim tamam mı? Bu modu yazıyorum abi chat'e. Mod bu arada haberiniz olsun. O yüzden böyle. Şimdi buradan dönüşmek istediğim canlıyı seçeceğim. Gördüğünüz gibi burada...
10.
Abi bir dakika Allah. Dur dur dur. Acilen bir şeye dönüşmem lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir listemiz var. Buradan istediğim canlıya dönüşebiliyorum. Mesela gördüğünüz gibi neye dönüştüm abi? Bunun ismi neydi? Bir dakika. <laughs> Ayberk abi baksana bana. Bunun...
Bakayım.
Ben neye dönüşmüşüm abi mesela?
Neredesin?
<laughs>
Bali Yunus.
Hem de ağzımda abi gördüğünüz gibi arkadaşlar ağzımda et tutan bir yunusum. Her neyse. Şimdi böyle şeylere dönüşebiliyoruz yani. Gerçekten çok tatlı.
Hazırsanız ben başlıyorum saymaya.
Abi, bir saniye bana mini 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 bir saniye verin.
1, 10, 9, 8.
Hayır dur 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 dur. Arkadaşlar gördüğünüz dönüştüğüm şeyi zaten sizler de görüyorsunuz şu an ne yapacağım bilmiyorum.
8 bekler.
Abi bir yere saklanmam lazım benim acilen. Bir yere kafamı sokacağım bekleyeceğim yani. Başka bir çaresi yok bunun. Tam çok bence yerim aşırı güzel şu an.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Abi hazırız. Aa, heyecan yaptım.
O zaman hadi bakalım, döndüm arkama. Geliyorum. Şimdi bak direkt Orhan'ı bulayım mı?
I'm not ready.
Bak bana info vermeyin. Ben direkt size tek atacağım bak.
Tamam abi, öyle yapalım.
Muhtemelen bak bu evlerin aşağısına falan girdiniz diye tahmin ediyorum. Oğlum burada çok yanlış şeyler dönüyor. Bak şurada bir tane köylü takılıyor.
Abi çok iyi. <laughs> Çok iyi.
Sen buradasın. <laughs> Sen buradasın.
Neredeyim?
Suya falan mı girdin? Ne yaptın ya? Bak çok iyi mok iyi diyorsun.
Abi var ya, of, hani bir şey demiyorum ben sana.
Ya.
Ama çok iyi yani şu an. Gerçekten mükemmel abi. Oyun modu bu arada gerçekten çok güzel. Oynamak isteyenler için açıklama kısmında vereceğim bu arada, haberiniz olsun. Ama map'i kendimiz yaptık. O yüzden arkadaşlar map'i veremiyorum. Ama modu vereceğim.
Ya.
<laughs> Bilberk'i buldum.
Aha. <laughs> Çok iyi abi.
<laughs> Suratı. <laughs> Bak bak. <laughs> Dur bak, kaydını aldım. Bu kısmı görmen lazım çünkü.
Her neyse devam abi, ben şu an harbiden çok iyi saklanıyorum.
Hmm.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Oğlum tavuksun. Aşağıya bakarak niye böyle yürüyorsun?
Aşağıya mı? Bilmiyorum, ben öyle gözükmüyordu bende.
<laughs> Aşağı bakarak yürüyorsun.
Ya bende öyle gözükmüyordu.
<laughs> Bilberk'te mi sıra? İlk onu buldum.
Evet Bilberk'te sıra abi.
Bak bak saklanmış yine, bak bak. Aa.
Arkadaşlar şimdi Bilberk yaptık ebe, Bilberk başlayacak abi saymaya. Bilberk başladığı gibi biz de kaçıp saklanacağız yani. Abi ne düşünüyorsun Ayberk abi?
Tamam.
Bence bu bizi bulamaz ya.
<laughs> Abi bence de bulamayacak bu arada. Hadi.
Bak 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 bak. Bak. Babamın sol lobuyla. <laughs>
<laughs> O zaman başlıyoruz abi, koş. Hadi bakalım. Bilberk arkanı dön, bize bakıyordu.
Bak dön arkası F5 yok ha, F5 yok.
Abi şimdi buradan hemen bir dönüşecek canlı bulmamız lazım. Neye dönüşebilirim diye düşünüyorum da çok fazla seçeneğimiz olduğu için hani kafamız karışıyor abi.
Hadi ya. Aa ses geldi.
Tamam. Abi bu gayet iyi ama bir şey söyleyeyim mi? Bu... Aa, bunda bir sıkıntımız var sanki. Her neyse bir şey olmaz. Bence beklersek sorun olmaz.
20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 0.
Oha.
Abi gerçekten <laughs> evet. Başladı abi şu an aramaya.
Hmm. Herkes öldüreceğim abi.
Ciddi misin?
Önüme gördüğümü herkes öldüreceğim.
Bu ne oğlum? Of ya. Bilberk, ne yapıyorsun orada?
Lan
Lan?
burada mısın?
Abi şu an
Alo.
Bilmiyorum.
çok kötü bir şey oldu. Şu an çok kötü bir şey oldu. Abi şunu yapmam lazım acilen.
Neredesin? Ayberk yerini söylersen sana 5 dolara vereceğim.
Oo, bu iyi bir seçim.
Yok.
İyi bir...
Ya. Gerek yok ya arkadaşlar.
Ama
Para için hani böyle oyun eğlenceyi satmaya gerek yok ya. Ya beni bulamayacağını biliyor şimdi.
Doğru dedi abi.
Bana para teklif ediyor.
evin
Rüşvet teklif ediyor. Gerek yok.
aa birisi tip tip tip.
Ahem.
Abi <laughs> sıcak soğuk mu yapalım?
Sıcak soğuk yapıyoruz şimdi. Durumu söyleyeyim.
Ben yapmayacağım.
Evet.
Ben yaparsam beni direkt bulur bak öyle diyeyim.
Sıcak soğuk yap. Orhan.
Abi ılık ılık abi. Abi ılık.
Sıcak soğuk.
Hadi bana da ılık gibi.
Şu an soğudu soğudu, bayağı soğudu.
Şu an.
Bana da soğuyorsun.
Şu an yok oldun, göremiyorum seni.
Kapı sesi duydum. <laughs> Şu an.
Soğuk.
Soğuk.
Nasıl soğuk? Şu an.
Daha soğuk.
Gerçekten soğuk.
Ama oğlum siz bu taraftasınız demek. Burası?
Şu an ılıdı ılıdı ılıdı.
Daha çok soğuk.
<laughs>
Bura?
Adını görmüyorum.
Ilık ılık ılık. Bayağı ılık. Yaklaş, dur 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 dur.
Ne? Kıyam yapıyorum abi.
Ya Bilberk beni bulamaz bu arada bak şakasız bulamaz.
Bu arada beni de bulamayacak abi. Bir şey söyleyeyim mi? Şu an soğukta soğuk bu arada, şu an soğuk.
<laughs>
Kaçtım abi.
Nerede?
Şu an harbiden soğukta takılıyorsun.
Sıcak.
Bana şu an bayağı soğuksun.
Soğuk abi. Gerçekten soğukta şu an. Bayağı soğuk.
Bayağı soğuk.
Ben şu an ismini çok az görüyorum. Çok küçük bir şekilde görüyorum ismini.
Ben de gözüküyor bak biraz ılık.
Oğlum siz yer altında falan mısınız?
Biraz info verelim mi abi? Biraz info verebiliriz istersen.
Info evet.
Bak bana ılık gibi.
<laughs>
Ilık gibi bana.
Ya bana şu an sana ılık, bana biraz soğuk.
Gibi mi? Oğlum siz benle pipi mi geçiyorsunuz ya?
Şu an ılıdı. Geri gitti. Hayır, çok ciddi ciddi bak. Şu an çok ciddi ciddi info vereyim mi sana?
Hah.
Şu ikili ev görüyorsun ya. Bir tane.
Evet.
O evde değilim.
Ya oğlum o nasıl bir info? <laughs>
<laughs> Abi çok iyi değil miydi info ama?
Peki.
Bu kurt kim?
Aa. Abi bir tane tavuk yanımdan uçarak geçti.
Oha.
Ayberk abi sen nesin?
Ben ne olduğumu söyleyeyim mi?
Bence söyleme.
Hadi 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 söyleyeyim. Ben bak söylüyorum.
Hı.
Ben inek değilim.
Ilık bu arada.
Ben inek değilim. Öyle bir info.
Abi evet bu arada.
Ya sizin vereceğiniz infonun ben.
Bu arada ben de inek değilim. Haberin olsun. Şu soğudu, bayağı soğudu bu arada.
Bak inek Orhan bir şey diyeceğim. İnek değilim dedikten bir saniye sonra inek öldürdü gözümü.
<laughs> Abi güvenmiyor bize, güvenmiyor. Ben diyorum sana, güvenmiyor bize.
Harbi güvenmiyor ya. Bak şu an ekranımdan çıktı o derece yani.
Oğlum siz bana...
Abi şu an lan 10 saniye önce olduğum yere geldi.
Bu kim? Bu kim?
Aa!
<laughs> Abi demek yanımdan uçan sen misin?
<laughs> Niye sen öyle bir şey diyorsun şu an?
<laughs> Yanımdan uçan. Lan ne bileyim ben, haberim yoktu ki ondan.
Tepeye çıkmış.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu kim?
Şu an ılıksı. Hatta ben senin üstüne doğru geliyorum.
Oha.
Neredesin oğlum?
Oo, ben gördüm Orhan'ı.
Aa eşek.
<laughs> Orhan.
Nesin lan sen?
Abi ben tavuğum.
Bak Orhan'la ilgili info.
Ben tavuğum abi. Ben tavuğum.
Orhan inek değil.
İnek değilim. Tavuğum çünkü.
<laughs> Şu tipe bak.
<laughs> Çok iyi değil miyim abi?
Ya bir şey diyeceğim. Bir anda karakter değilsen ne olur?
Neredesiniz oğlum?
Abi bilmiyorum vallahi. Ben daha onu yaptım biliyor musun? Eve girdim, karakter değiştirdim. Allah çarpsın.
Abi
Eve girdim, kapıyı kapattım. Karakter değiştirdim, kapıdan çıktım abi.
tüm hayvanları öldürdüm oğlum.
Oo.
Neredesiniz?
<laughs> Gerçekten hayvan kalmadı. Bu arada söyleyeyim o zaman artık ya. Söyleyeyim mi? Abi sana abi Ayberk abi bir saniye versene.
Hayır bulacağım bana.
Beni bulamazsa şey olur. Ben kazanıyorum.
Tamam 20 saniye.
Okey, 20 az abi. Bir dakika verelim abi. Bir dakika sayıyorum şu an. Abi Ayberk abi sen saysana. Bir dakika içinde beni bulamazsa bitti.
Tamam.
Ama şu an bu arada ılıksın, haberin olsun. Hani biraz info verelim abi çünkü sıkıntı, gerçekten sıkıntı. Ilık şu an.
<laughs>
<laughs>
Şu an bayağı ılık ve sıcak da ama uzaklaşıyorsun.
Orhan
Abi.
45.
Koyun musun lan sen oradaki? Oradaki koyun musun sen?
<laughs> Aynen kanka, dışarıdaki koyunum ben. Abi çok iyi.
Orhan oha Orhan.
Hmm.
<laughs> Abi çok iyi değil miyim?
Mükemmel bu arada.
Aa şu sen misin?
Şu an sıcak bu arada, bayağı sıcak.
30.
Kanka hayır, o ben olamam. Sence uçabiliyor muyuz? Game mode'da değiliz. Son 30 saniye. Çok az kaldı, haberin olsun. Şu an ılıklaşıyor bu arada.
Orhan oha Orhan.
Soğuk oldu. Soğuk oldu.
Sen var ya tam bir oluştuğun
Neredesin?
Abi evet, aynı, tam bir canlıyım yemin ederim.
canlısın ya.
Tam bir köpeğim.
Neredesin?
<laughs> Şu an bak emin değilim ama 15 saniye oldu sanki.
Tam bir köpeğim mi?
Abi son 10 saniye, 15 saniye, son 15'i. Hadi.
Tamam hadi 14, 13,
13, 12,
Hayır.
12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
11, 10, 9, 8, 7, <laughs> çok yakın. 6, 5, 4, 3,
Neredesin lan?
2, 1, 0.
2, 1. Bitti. G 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
<laughs> Oğlum
Ya
G G G G.
arkandan geliyordu.
<laughs> Arkanda dolaştım. Bir saat dolaştım arkanda, yemin ederim. Aa.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar GG, ben kazandım.
şerefsiz.
Oğlum mükemmeldi bu arada
Geber.
Aa, abi gerçekten bu arada sizin de izlerken çok zevk alacağınızı düşünüyorum arkadaşlar.
ya. İzlemesi daha keyifli.
Gerçekten de beğendiyseniz like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Açıklamadaki kanallara da abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Böyle daha çok video istiyorsanız da 200 like atmayı unutmayın kanala, videoya. Görüşürüz. Bay bay.